Wow. Ah man. Haha man. İşte bu. Asam M24 şofta. Silahımı buldum oğlum. Oyundan sonra geçeriz. Barely. Adam benim sağdaki daireme girdi. Adamla sıkışmamı isteniyor bir. Hayır abi, bizi kasmalısın diyenler için. Biz adamla sıkışmalıyız. Şu an durumumuz çok iyi. Durumumuz acayip iyi. Çok güzel. Tamam, sıkışma kararı alınmıştır. Bu PKT'lusu göz aldınız ha. Dur. Dur. Oğlum buraya ses geldi. Sesi duydun mu? Ben sesi duydum. Oğlum adamı gördüm. Aa, buraya geliyordu, vazgeçmiş bu çocuk. Adam buraya geliyordu, vazgeçti, geri çıkmış buradan. Adam turuncu eve girdi. Adam turuncu eve girdi. Turuncu eve. Adam turuncu evin içinde. Aa, bison. Bisonu kullanmayacağım yok. Adama bu turuncu evin içine girdi. Ha, buradan kafa gösteriyor yok. Sıkıntı yok. Adamda iki seviye kask var. Adam o zaman soldaki evin içine girdi. Adam soldaki evin içine girdi. Soldaki evin içine girdi. Bugün koku yayını yok. Bugün God of War var. Bugün God of War'a da söz verdim çocuklara. Onun böyle boyun tarzı var ya. Adamın ne yaptığı belli değil ki. Salak oğlum ya. Dur ya. Sıkıyorum buradan yok. Adam yarram gibi oynuyor. Böyle oyun tarzı mı? Ha, geç köşeye bekle. Sana ben geçsin oradan vur amına. Aa! Öyle bir şey mi var ya? E başka bir de doman amcası çık benim. Aa, motobisiklet var. Dur, adam buraya gelir. Adamın biri solda, buraya sokak. Belki de benim sesimi duymak için sıkmış olabilir. Tıpık tıpık. Adam sağdaydı, buraya gelmezse. Motosiklete bilerek dokunmayacağım. Kapıları da kapatsam.
Hayatın yoruldun da ama öyle bir cümle mi? Tırsak mı? Ben. Ben tırsak. Aa, şu an gerçekten kalbimi kırdı. Zanesoy 18. ay kutlu olsun kardeşim. Nice seneler welcome. Sen de ailemize hoş geldin. Zaten aileden biriydin mi? Ya. Bugün Zontu Skype var. Zontu Skype var. Aleykümselam Azerbaycanlı kardeşim. Aleykümselam. Ben de Kartal Merkez'den ve aleykümselam. Tam tarafa ceren yok. Yere emin olmadığım farkındayım. Gerek bulamadım ki de. Gerek bulsam alacağım. Hani göster bana alayım yeri. Hani nerede? Ha bana yeleği göster alayım. Hani nerede? Yok oğlum yelek yok. Belki popüler silah falan çıkar. Ha? Ha? Hadi mi? Şimdi çıktı. Sivas'tan selamlar mı? <laughs> Yiğidin armağan aldığı yerden ha. 6x yok abartma. Lan kanak tetiği indirecektim. Kanak tetiği indirmeyi unuttum. Bana akşam birini hatırlatması lazım onu indirmemiz. Bana biri hatırlatırsa tamam.
Şimdi.
Bak ha, bir param bitmedi bak ha. Uzatılmış aşağı güzel. Ha bunu koy, bunu at aşağı, bunu at aşağı, bundan şişi dursun burada.
Pasif oynama abi hizlik gameja buk bitir seri profesyonel zing zing bam bam.
<laughs> Öyle dediğin cilve olmuyor oğlum mu işte? Şimdi. Bu girsin buraya. Tamam mı? Ben bir küçük abdest. Çok acil bir küçük abdest. Adam gelirse zaten benim hemencik haberim olur. Hemencik haberim olur. Ses deneme 1 2. S S S S. Sesim geliyor mu? Çok güzel. Hemen hemen bak. Hemen buradayım. Ah. Ah! Hemen buradayım. Hemen buradayım.
Hey bana opa. Yemin ederim. Huzur dolu anlar. <laughs> Ah! Ulan oğlum ya. Böyle bir şey yok ya. Oğlum işte. Anladın? Anlamadım. Ellerimi yıkadım oğlum. Ben sizce pis miyim? Kardeşim yıkadım ellerimi. Sana lütfen rica ediyorum. <laughs> Oğlum hani yani yapabileceğim bir şey yok. Boru attı çok fazla. Oğlum anam anam niye gelmedi buraya?
Kimine? Şimdi.
Bir kayır kirek maaşı sokşansam sen de eski.
Son param abi ama her an atarım yine hızlı oyna hızlı bitir pasif olmazın gzin gzin seviyorsun oyun kazan 20 TL.
Dur bakayım bekle. Bekle. Alana bir bakmam lazım dur. Tamam. Hadi gidiyoruz şu. Bak hızlıcıyım tamam. Çok hızlı bir şey. Acayip hızlı bir şey. Himmetizlik bitebilir. <laughs> Hızlı ve seri nizami. Uçuyorum galiba. Hadi selam. Amane.
Hello! Adam yok, adamı söz girecektim oraya. Hello guys! Bak bak hayır. Hu hu. Burada 4x olduğuna göre burada adam yok. Kesinlikle adam yok. Bak. Bak. Bundan kaynaklanan bir şey yok. Tamam, bu çalışıyor. Ama çitleri kendini ya. Onu bir mouse niye kendini çitler? Lan pille mi çalışıyor bu? Bak. Kabloyla mayloyla alakası yok. Şuraya bak sen bir. Oğlum temassızlık olsa niye çalışsın? Oğlum hiçbir türlü temassızlıkla falan alakası yok. Soketinde sorun vardı. Oğlum soketinde sorun olsa. Ay sikeyim babanı amına. Gene bozdu burayı, dur. Ha bunu sıfırlamam lazım. Ha? Mavi değil kırmızı. Oğlum zinciri kendim ayarlıyorum da 400. Oğlum dün 200 tane küfürle bitirdim. Bugün 444. 200. Bugün çok fazla küfür etmişim ya. Bugün acayip fazla küfür etmişim. Bugün sikip atmışım oğlum, başka bir şey yok. Bildiğin yok etmişim. Oğlum üfledim, onunla alakası yok. Doğukan kesin bir şey yaptı amına koyayım. Ben bilmem, o çocuk bilgisayar oturduğu zaman bilgisayar GGVP. Koyacağım pasaportu o zaman görecek ebesinin nikahını. Amına koydu bilgisayarı ya. Enerji içeceği. Abone atayım mı lan? Abone at, abone. Lan küfür ettiğim için ne alakası var? Alakası yok, alakası yok. Şeyle kaynaklanabilir mi? Benim USB'leri güncellemedim ya. Ya güncellemeyle alakalı olmaz ki. Olur mu lan? Bu ne oğlum? Bunun burada ne işi var?
Aa! Burada mı artık? Onu mu nasıl burada? Burada mı? Nasıl evet? Çok güzel. İnsanın hoşuna gitti. Bir çok hoşuma gitti. Görüntüde bir şey yok. Görüntüde bir şey. Aa. Ben de sandım biri koydu amına koyayım. Dedim herhalde öldük. Oyundan haberi yok. Tam söyle söyle de haberimiz olsun da kardeşim. Ha? Öyle değil mi ha? Oğlum ben 4x'e sprey atabilir miyim? Atarım, niye atamam? Ben man mıyım? Her türlü sprey atarım ben. Ben oyun en iyisiyim. Ben neredeyse tam da bilmem ne. Oh, Aydrop'a gitsem, Aydrop'a gitsem. At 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 git beni amına koyayım. Ha alacağım onu, alacağım onu, dur. Dur alacağım onu, gördüm. Sağ evde miydi, sol evde miydi? Sağda. Görüntü bozuk değil canım. Görüntüde hiçbir şey yok. Sende benzer bir şey var. Benze acil doktora göstermelisin kendini Mehmet. Hadi adam bulalım oğlum, sıkıldım ya. Bir adam bile yok amına koyayım. Ya oyun burada biterse? Ya bitmezse? 391. Ailemize hoş geldin kardeşim, welcome. Saylan 3 mi? Nasıl ne yaptım oğlum? Ne bileyim oğlum, 5 biri buldum evin içine. Kullanıyorum onu. Alt taraftan buraya üzerin yok. Kanka görüntü kalitesi de diyorsunuz. Görüntü kalitesi hiçbir sikim yok ki. Alt tarafta kimse yok. Karşı evden buraya çesen yok. Oğlum karşı eve bile girilmemiş. Bir tane gerizekalı bir arkana sikti de amına koyayım. Boyunu alabilirim ya. Oyuncu destekten alabilirim. Jerekal 28 kişi. Çatıya çıkılıyor mu buradan? Ha çıkmıyor. Çıkılıyor mu lan? Ah be. Dur bakalım. Buraya çıkılıyor mu? Çıkılmıyor herhalde buraya. Vay! Güzel. Ha çıktı çıktı. Oğlum 10 numara. Satın maymunu. <laughs> Oradan oraya atlayabilir miyim? Oradan oraya atlasam götümü açarım ama.
Adamı gördüm. Zın geri ver. O çocuğu vurdu mu? Amına sıkışıyor. Biri de diğer taraftan sıktı çocuğu. Çocuğu fena darladılar ha. Biri daha burada bir yerde.
Birinci ol abi, hizli adam gol, biraz pasifsin.
Tamam da bitirdi. Ne pasifik görmüyor musun? Teksas'a döndü bura. Amcam biri burada fırlatı fırtarıyor milleti. Mota bisiklet geldi. Adam beni taşak geçiyor çocukta ha. Bak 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 bak. Vallahi taşak geçiyor çocuklar. Alt taraftan buraya gelen yok. Araba geliyor buraya. Hiç kimse siklemiyor buraya. Ama ne çeşidiyor buradan. Ha bu da gitti. Şu anda ama tilt oldum ama. Aa geliyor buraya. Ciddi o da ciddi. 7-1. Hoppala. Ananı sikeyim. Düştüm aşağı. Öldü kanks. Ulan mermi de bitip gidiyor. Mermim bitti. Diğer lan şey de gitti, fare de gitti. Allah belanı. Fare gitti.
Şimdi.
Geri geldi. Silah silah mermi. Fare bir daha gitti, bir daha geldi. Adamlar geldi.
Abi öleceksin birazdan, etrafın maymunlar tarafın fankusatildi.
No! O taşak mı geçiyorsun ya? Ya fare gitti gene. Adam geldi, adam geldi. Öldüm ben, öldüm ben. Oğlum ben değiştirmiyorum ki. Lan gerizekalı ben bunu mu değiştiriyorum? Çıkın. Çok güzel. Gerçekten. Çok güzel. Yani gerçekten. Eni meni bu. Anasını sikeyim çok güzel. Çok zevk alıyorum.
Halletsem halletsem. Ama adama ne oldu? Adam geldi mi buraya? Bunun buradaki adam nereye gitti? Şu an burası çok kokuç. Oğlum adam nereye gitti? Ananın amına koyayım anan. Ananı sikiyorlar. Dur dur. Hallet sen dur. Evet gitme de dur. Ha bunu alacağım. Dur şu turuncu kutuya at ha bunu. Ha buna bunu taka en azından buna çok güzel 4x'e tipi atarım. En azından full artı full yaptım oğlum. Tamam. Abi sesi bir ayarlayacağım bekle. Şey bozuldu canım. Ha bunu bir daha aç.
Kimine? Şimdi.
Tamam. Şu an hiçbir sıkıntım yok. Şu an hiçbir sıkıntım yok. Ha?
Hadi CSGO girelim kanka, bekliyoruz.
Hello? Ses geliyor mu size? Adam evde mi? Benim sesim gitti gene. Adam var evde. Hello? Adam mı? Dur. Bak sıkıntı bir haber ver tamam. Ya oğlum. Amına kodum mouse bilgisayarı kilitleri sikerim bak. O koku oyunlarını indirdim ya yarısını sonra virüslü olarak girdi ya. Bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Ha düzeldi. Oğlum. <laughs> Bir mouse bilgisayarın böyle anasını sikebilir. Geri gitti lan, özür dilerim, özür tamam gel özür dilerim. Özür dilerim, geri gel. Geri gel tamam geri gel. Özür dilerim. Gelsene amına oğlum. Lan nasıl sesim gelmiyor? Sıkıntı yok. Sağ kuşun. Sağ kuşun. Direkt kafa atıyorum. Yarra merra. Amına koymuşum böyle şey. Yala! Öldüm kanks. Dur yavaş vur yavaş vur. Öyle vurma anlayacaklar. <laughs> Easy game. Masum gitti, masum gitti, masum gitti. <laughs> Amına koyayım. Bak pahalı bir şey olmasan seni şu an amına koymuştum.